Açık Kaynak Platformu üyelerimiz de hem okullarda yapılan eğitim faaliyetlerini hem de platformda yürütülen diğer projeleri maddi olarak da insan kaynağı olarak da destekliyorlar. Tabii ödülleriyle bu sizleri motive etme rolünü üstlenen sponsorlarımızı da unutmayalım. Onlara da gerçekten şükranlarımızı sunuyoruz. Bu güzel hikayede onlar başından sonuna, hatta mezuniyet sonrasında sunacakları istihdam imkanlarıyla emin olun sizleri hiç yalnız bırakmayacaklar. Basamakları çıkarken en az güçlükle ilerlemeniz için her adımı baştan itibaren planladık. Bu dayanışma ruhuyla sizlerin de elinden gelen az emeği gayreti göstermesi bizim tabii platform olarak en büyük arzumuz. Bizim bu noktada siz gençlerimizden beklentimiz birer girişimci olarak Türkiye'nin geleceğine ve bilişim ekosistemine katkı sunmanızdır. Ülkemizde açık kaynak yazılım geliştirme kültürünü sağlamlaştırma açısından gerçekten büyük bir iddia ortaya koyduk. Bakınız, geçtiğimiz günlerde ulusal yapay zeka stratejimizi yine burada Bilişim Vadisi'nde açıkladık. Hedefimiz yalnızca yapay zeka alanında en az 10.000 istihdamı yakalamak. Geleceğin teknolojisinde aklınıza koyduğunuz, kalbinizin hızlı hızlı çarpmasına sebep olan ne varsa sizlerle birlikte bizler de heyecanlanmaya hazır olduğunuzu bilmenizi istiyorum. Biz gençlerimizin içerisindeki teknoloji ateşini büyütmek için tüm imkanlarımızı seferber etmiş durumdayız. İşte geçen hafta 40.000 takımın başvuruda bulunduğu bir teknoloji festivalini yine 72 paydaşımızla birlikte gerçekleştirdik. Bu 72 paydaşın oluşturduğu ortak sinerjiyle ortaya koyduk ve hamdolsun gerçekten çok güzel geri dönüşler aldık. Sokakta vatandaşlarımız Teknofest için bize şükranlarını sunuyorlar, bize teşekkürlerini sunuyorlar. Bakan arkadaşlarımız bu işin içerisinde olmaktan, bu işe katkı sağlamaktan duydukları memnuniyeti bize her seferinde ifade ediyorlar. Biz Teknofest yarışmalarında gerçekten şunu gördük. Dedesinin tarlasından ilham alarak uzayda tarım yapılabilecek robotları üretmeye çalışan gençlerimizi gördük. Katıldıkları yarışmalarda önemli dereceler elde eden gençlerimiz oldu.
Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi ile birlikte gerçekleştirdiğimiz Hack İstanbul etkinliğinde 2000'e yakın yazılımcı genç siber güvenlik alanında hünerlerini ortaya koydular. Gerçekten bu alanda çok ileriye gitmiş şirketlerin profesyonellerinin bile başaramadığı işleri, siber güvenlik zafiyetlerini tespit ettiler. Biliyorsunuz gelecekte milyar dolarlık savunma sistemlerinin yerini aslında çok basit yazılımlar alacak. Siber güvenliği de aslında bu manada çok önemsiyoruz. Biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda Amerika Birleşik Devletleri'nde bir şehirde su şebekesi sistemine sızan siber korsanlar klor miktarını arttırarak yüzlerce kişinin aynı anda zehirlenmesine sebep oldu. Bu aslında dehşet verici bir örnek. Şirketler kötü niyetli yazılımlar üzerinden telafisi güç kayıplarla karşı karşına kalabiliyorlar. Aslında milyonlarca dolarlık ödemeler yapmak zorunda kalıyorlar. Her şeyden ötede aslında milyonlarca insanın verisi de elden ele dolaşarak büyük bir güvenlik açığı oluşturuyor. Bu sebeple yazılım dünyasında da aslında bizim ülkesini ve vatandaşlarını gözünü kırpmadan koruyacak kahramanlara ihtiyacımız var. İşte biz bu kahramanları 42 projesiyle yetiştirmek istiyoruz. Özellikle siber güvenlik alanında fark oluşturacak, dünyadan ses getirecek yazılımcıları 42 okulları gibi projelerle yetiştirmek istiyoruz. Ve ben sizlere baktığımda o kahramanları görüyorum. Ben geleceğin kahramanlarını işte sizlerin arasından, bu gençlerin arasından çıkacağına eminim ve eminim ki sizler bu okulları bitirdiğinizde hem ülkenizi gururlandıracaksınız, hem ailelerinizi gururlandıracaksınız. Biz bu işe başladığımızda aslında bu kadar heyecan oluşturabileceğimizi de emin olun düşünmüyorduk. Aşağı yukarı her gün sosyal medyadan bir paylaşımla karşılaşıyorum. Sayın Bakanım, biz 42 okullarını çok sevdik. Üniversiteyi de kazandım. Acaba üniversiteyi bırakıp 42 okullarına devam mı etsem? 42 okullarıyla beraber üniversiteyi aynı anda yürütebilir miyim? Bize yardımcı olun diye mesajlarla karşılaşıyoruz. Bu da yaptığımız işin aslında ne kadar ses getirdiğini görüyor. Hamdolsun böyle bir işe vesile olduğumuz için Rabbimize şükrediyoruz. Değerli misafirler, Sevgili gençler, konuşmamın başından bu yana bahsettiklerimi birebir dinlediniz. Biz yazılım diyoruz, yapay zeka diyoruz, uzay çalışmaları diyoruz, çığır açıcı teknolojiler diyoruz. Ve bu yolda emin olun elimizdeki imkanların maksimumunu seferber edip gençlerimizi bu alanlara yönlendirmenin çabası içerisinde büyük bir gayret gösteriyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.